Selam. Matrislerin en büyük ve en küçük elemanını bulmayı göreceğiz arkadaşlar. Bunun için ne kullanacağız? Min-max fonksiyonunu kullanacağız. Spesifikleştireceğiz bir de bu örneği. Şimdi ne yapacağız? Matrisin en büyük ve en küçük elemanını bulalım. Matrisimi hatırlayayım arkadaşlar hemen. Daha önceki videoları izlediyseniz zaten sıkıntı yok. Çağırdım, çağırdım. Matrisim geldi. Yani klasik komutumuz maksimum fonksiyonunu kullanıyorum ki matris içerisindeki en büyük elemanı versin. Şu an baktığımda zaten buradan 43 olduğunu görebiliyorum. Çağırdım ve 43 geldi. Minimum dediğimde de en küçüğünü verecek. Buradan baktığımda 1 olduğunu zaten gördüm. Peki spesifik olarak hani bir tane noktayı çekebilir miyim? Evet, çekebilirim. Mesela birinci sütundaki en büyük değeri versin bana. Birinci sütundaki en büyük değer kaç? Bakıyorum 8, 5, 3 arasındaki en büyük değer kaç? 8. Demek ki bana 8'i vermesini istiyorum buradan. Sütun istediğim için ne yapıyorum? Sağ tarafa yazdım değerimi. Satır tarafını boş bıraktım. Max diye de komutumu verdim. Bakın 8 geldi. Yine aynı şekilde üçüncü satırdaki en küçük elemanı ver. Satır için ne yaptım? Sol tarafa <laughs> yazdım. Üçüncü satırı belirttim ve minimumu vermesini istedim. Üçüncü satıra bakıyorum. Üçüncü satırımda 3, 7 ve 9 var. En küçük dediğine göre bana kaç değerini getirecek? 3 değerini getirecek. Bakalım çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Demek ki ben bu şekilde max ve min'i kullanabiliyormuşum. Görüşürüz.